Arkadaşlar merhaba. Ben Nurullah Taş. Flutter Firebase serisine devam ediyoruz. Bu ders kısa bir ders olacak. Butonlara tıkladığımda, ekleye tıkladığımda konsolda okuya, güncelleye, sile, okundu, güncellendi, silindi diye yazacak inşallah. Bunu nasıl yapacağız? Geliyorum. Şu konsolu bir kapatayım. Şöyle yukarıdan derli toplu devam edelim. Şurada satırda raised butonun içinde tıkladığımda ne yapsın? Şu an boş. Şimdi öncelikle yukarıda state'te değişkenler ve önceden kontrollerden değişkenleri aldığımız yerlerin altına yöntemler, metotlar tanımlayalım. Veri ekle, normal parantez ve süslü parantez kullanıyoruz. Şimdilik konsolda sadece print eklendi diye gösterelim. Eklendi. Daha sonra bunu bir kopyalayayım. Yapıştırayım, yapıştırayım, yapıştırayım. Veri oku, okundu. Veri güncelle, güncellendi ve veri sil, silindi. 4 tane metodum var. Konsolda basitçe eklendi, okundu, güncellendi ve sildiği gösteriyor. Şimdi geliyorum raised butonlara. Diyorum ki şurada ekleden başladık. Veri ekle. Yukarıdaki metodu çağırıyorum. Metot ne? Konsolda eklendi yaz. Sonra okuya geliyorum. Veri oku. Konsolda oku yaz. Güncelleye geliyorum. Veri güncelle ve veri sil. Buradan maksat ne arkadaşlar? Geçici olarak bu butona tıkladığımda ne yapacağını atadım. Firebase'e bir şeyler eklediğimde şu konsolda bir şey göster değil de Firebase'e ekle, Firebase'den sil, o kodları buralara ekleyeceğim arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Bir testini yapalım. Şöyle çağırayım. Şu view'dan debug konsolu da çağırayım.
Clear console, konsolu bir temizlesin. Şimdi ekle diyorum, eklendi. Oku diyorum, okundu. Güncelle diyorum, güncellendi. Sil diyorum, silindi. Şöyle bir şey yapayım. Mesela güncellendi 3 ili Ctrl S ile kaydedeyim. Güncelleye bastığımda 3 ili güncellendi diye görebiliyoruz. Bu dersimiz dediğim gibi kısa bir dersti. Bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.